Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Hataylı hemşehrilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonu'nda Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Hatay İskenderun İsmet İnönü Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi Hak Sahipleri Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Hataylı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün çekilişimizde 72 konutumuz, 60 hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara 66. Noter Denetim'de yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Hataylı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Kura programını başlatıyoruz. Gizem Kara, A1 blok zemin kat 1 numaralı daire. Mehmet Tayyar Kaya, A2 blok zemin kat 1 numaralı daire. Bülent Kalkan, A1 blok zemin kat 2 numaralı daire. Safir Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi, A2 blok zemin kat 2 numaralı daire. Ferit Özer, A1 blok 4. kat 9 numaralı daire.
İbrahim Avcı, A2 blok 5. kat 11 numaralı daire. Lütfiye Fizgelioğlu, A1 blok 4. kat 10 numaralı daire. Özge Türe, A1 blok 5. kat 12 numaralı daire. Fatime Zehra Ateş ve diğer hissedarları A1 blok 1. kat 3 numaralı daire. Perihan Caruz, A2 blok 1. kat 4 numaralı daire. Sevilay Arslan, A2 blok 1. kat 3 numaralı daire. Medine Yıldırım ve diğer hissedarları A1 blok 1. kat 4 numaralı daire. Ahmet Teke, A2 blok 2. kat 6 numaralı daire. Mahris Seyhan Siner, A1 blok 2. kat 5 numaralı daire. Necla Çiftlik, A2 blok 2. kat 5 numaralı daire. Mahmut Erdem Can ve diğer hissedarları A1 blok 2. kat 6 numaralı daire. Hacı Abuzer Pozan, A2 blok 3. kat 7 numaralı daire. Cesur Demir, A2 blok 3. kat 8 numaralı daire. Tuncel Biçim Arzu Biçim, A1 blok 3. kat 7 numaralı daire. Hasan Keleş, A1 blok 3. kat 8 numaralı daire.
Feride Saraç, A5 blok zemin kat 2 numaralı daire. Mehmet İzci, A3 blok zemin kat 2 numaralı daire. Mehmet Bayram, A4 blok zemin kat 1 numaralı daire. Mehmet Kurt, A4 blok zemin kat 2 numaralı daire. Dilek Gönen, A5 blok zemin kat 1 numaralı daire. Hasan Bayram, A3 blok zemin kat 1 numaralı daire. Sebiha Kaya, A4 blok 4. kat 10 numaralı daire. Mehmet Demir, A3 blok 5. kat 11 numaralı daire. Seyhan Ceyhan, A5 blok 5. kat 12 numaralı daire. Hamdullah Özdemir, A3 blok 5. kat 12 numaralı daire. Hüseyin Kırdök, A4 blok 5. kat 12 numaralı daire. Beyazıt Güvendiren, A5 blok 5. kat 11 numaralı daire. Sinan Yeşilova, A3 blok 4. kat 10 numaralı daire. Kemal Yılmaz, A5 blok 4. kat 9 numaralı daire. İbrahim Koba, A4 blok 1. kat 3 numaralı daire. Selahattin Eker, A3 blok 1. kat 3 numaralı daire.
Leyla Kurt, A3 blok 1. kat 4 numaralı daire. Minire Karanfil, A4 blok 1. kat 4 numaralı daire. Ahmet Karacaoğlu, A5 blok 1. kat 3 numaralı daire. Seyfullah Hayta, A5 blok 1. kat 4 numaralı daire. Anzul Hadüger ve diğer hissedarları A3 blok 2. kat 5 numaralı daire. Mehmet Demir, A3 blok 2. kat 6 numaralı daire. Adnan İmamoğlu, A4 blok 2. kat 5 numaralı daire. Ayşe Özdemir, A4 blok 2. kat 6 numaralı daire. Mustafa Şahin, A5 blok 2. kat 6 numaralı daire. Mahmut Yıldırım, A5 blok 2. kat 5 numaralı daire. Mustafa Sefa Güler, A4 blok 3. kat 7 numaralı daire. Gülistan Us, A3 blok 3. kat 7 numaralı daire. Şerif Batıhan, A4 blok 3. kat 8 numaralı daire.
Halil Yavuz Atar, A3 blok 3. kat 8 numaralı daire. Halil Yavuz Atar, A5 blok 3. kat 7 numaralı daire. Hatice Görgel, A5 blok 3. kat 8 numaralı daire. Ahmet Tekerkek, A6 blok zemin kat 1 numaralı daire. Vicdan Pehlivanoğlu, A6 blok zemin kat 2 numaralı daire. Burak Cüneyt Yar, A6 blok 5. kat 11 numaralı daire. Aynur Kurt, A6 blok 3. kat 7 numaralı daire. Aykut Avcı, A6 blok 1. kat 4 numaralı daire. Hanifi Pembeci, A6 blok 1. kat 3 numaralı daire. Murat Acar, A6 blok 2. kat 5 numaralı daire. Ve son hak sahibimiz Mehmet Bayram, konutu A6 blok 2. kat 6 numaralı daire oldu. Değerli Hataylı hemşehrilerimiz, Hatay İskenderun İsmet İnönü Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi hak sahipleri konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Hataylı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.